Habertürk'ten herkese selamlar. Sinemanın en iyilerinde Mehmet Açar'la birlikteyiz. Mehmet, bugünkü konumuz, bugünkü filmlerimiz sinemanın en iyi canavar filmleri. Ve ilk filmimiz 80'lerden bir Arnold Schwarzenegger filmi. Oldukça karizmatik. Yani Arnold Schwarzenegger filmin yıldızı ama bence bizim kötü adamımız, canavarımız daha yıldız, daha karizmatik.
Evet, değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten çok karizmatik ağırlığı olan aslında bir spor yani. Orada bir komando birliği bir operasyona gönderiliyor ve daha sonra o an aslında bir operasyon değil, aslında bir tür av sporu <laughs> olduğu anlaşılıyor. Müthiş bir mücadeledir o. Çok etkilidir. Gerilim olarak çok iyi çalışılır. John McTiernan şey çok iyi tasarlanmıştır. Yani yaratık, uzaydan gelen yaratığın özellikleri ve yani insanların ona karşı verdiği ki onlar dünyanın en iyi savaşçıları aslında. Yani dünyanın en iyi savaşçılarıyla uzaydan gelen bir yaratığın verdiği mücadele çok etkilidir. Zaman harika geçer. Yani çok iyi kullanılır. Gerilim duygusu çok güçlüdür.
Aksiyonu çok güçlü Mehmet ve John McTiernan diyor ki ben aslında o kadar şey yapmak istemiyordum ama stüdyo bana çok bastırdı diyor. Silah böyle çok fazla ateş edilsin böyle falan diye. Deli bir sahne var hatırlarsın, ormanda her şeye ateş ederler böyle yakın planlar bilmem neler falan filan.
Hmm.
Diyor ki o kadar abarttım ki orayı diyor. Sonra filmin sonunda şuraya getiriyor bence, onu da güzel tasarlamış. Filmin sonunda Arnold Schwarzenegger'in oynadığı karakter bütün o ağır silahlara rağmen hepsini atar, okla, mızrakla, yani çok ilkel bir şekilde o uzaylıyla savaşır. Yani benim için 80'lerin sürpriz filmlerinden ve Arnold Schwarzenegger'in de kariyerinin en iyi filmlerinden biri diyebiliriz herhalde, değil mi? Terminator üzerine bu.
Çok haklısın.
Predator iyi bir canavar ve aksiyon filmi, kaçırmasınlar. Senin sevdiğini biliyorum sıradaki filmi, yani o dünyayı, Godzilla.
Godzilla 1954. Ya birçok Godzilla filmi var. Hatta son çekilen Godzilla filmi de çok iyi. Ama ben bu filmi almaktan yanayım. Çünkü bu film bir gelenek kuruyor 1954 yılında. Gojira derler Japonlar. Ve bu film bütün Godzilla ile ilgili bildiğimiz her şeyi bu filmde ortaya çıkıyor. Yani onun mesela Japonlar için aslında biraz nükleer tehlikeyi simgeler. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda onu yaşadılar. Büyük bir travma yaşadılar. Ve o travmanın, yani nükleer travmanın bir yansımasıdır. Bak dikkat et, denizden gelir ve amacı Japonya'yı yok etmektir. Yani direkt Japonya'yı yok etmeye gelir. Japonya'yı hedefler kendisine. O yüzden de o İkinci Dünya Savaşı'nda her şey başka bir yerdedir Japonlar için. Ama o iki atom bombası başka bir yerdedir. İşte biraz şeyi temsil ediyor, o nükleer tehdit ama aynı zamanda doğanın gizemli gücünü temsil ediyor. Senin bilemediğin o alanı temsil ediyor. O yüzden de çok etkilidir. Hala da bu film alınır. Yani bütün Godzilla filmlerini çekenler önce bu filme bakarlar.
Mehmet, burada Biraz okudum hani filmle ilgili. Yapımcı Tanaka Tomoyuki. Bu fikri işte zaten o savaşı yaşamış, yıkımları yaşamış falan. Bu canavar fikri yani atom bombasıyla uyanan işte bir dinozor gelip Tokyo'ya saldıracak fikrini piyasadaki bütün yönetmenlere götürüyor neredeyse o dönemde Japonya'daki. Herkes demiş saçmalık, böyle bir şey olmaz, olmaz, olmaz. Sonra yönetmen Ishiro Honda'yla şey yapıyor. Bunu okumak istiyorum ya, biraz şey olacak ama bence çok güzel oturtmuş Honda kafasında. Yani fikri duyar duymaz diyor ki canavarlar trajik varlıklardır. Dünyaya geldiklerinde uzun mu uzundurlar, güçlüdürler, ağırdırlar, insanlardan çok daha devasa yaratıkı. Kendi tercihleriyle kötülük etmezler diyor. İnsanlar onu gördükleri anda kendilerini savunmaya geçerler ve canavarlar da mecburen hani kendilerini koruyor gibi böyle bir trajedileri vardır canavarların deyip Godzilla işte kültünü mü diyelim artık oluşturuyor ve herhalde sinemada en sevilen canavarlardan birisi değil mi? Herkes Godzilla'yı tutuyor yani.
Evet, doğru.
<laughs> Ve oradan bir başka yakışıklı canavara gidelim. Bu da herhalde değil mi? İnsanlardan daha çok seviyor King Kong.
Evet, King Kong'un da hangi filmi alacağımı çok düşündüm. 1930'lu yıllardaki filme döndüm, onu düşündüm. O aslında bir güzel ve çirkin uyarlamasıdır. Fakat bu 2005'te Peter Jackson'ın filmi hem o filmi temel alır, 30'lu yıllardaki o filmi temel alır, yani güzel çirkin hikayesi temel alır. Hem de o aşk hikayesini biraz daha geliştirir. Bir vaudeville yıldızıdır biliyorsun Naomi Watts. King Kong'un aşık olduğu sarışın kız. Ve King Kong'u sever aslında. Yani ilk kez bir King Kong filminde o yani güzel ve çirkin hikayesinde kadının da biraz King Kong'a karşı bir sevgisi olduğunu hissederiz. Ve daha önemlisi çok inandırıcıdır. Andy Serkis bunu işte performans yakalama tekniğiyle King Kong'u canlandırır. <clears throat> Tüm zamanların o tarihe kadar diyorum en azından 2005'e kadar en gerçekçi King Kong karakteri de bu filmde çıkar.
Bütçe olarak da 200 milyon dolarlık bir dev. Yani King Kong bir dev de bütçesi de bir dev. Peter Jackson'ın filmlerinde şunu görüyorum. Hem Lord of the Rings'te. Lord of the Rings'ten önce aslında King Kong'a, çocukluğundan beri bir King Kong'a sevgisi var ve onu filme çekmek istiyor. Hani o tutkusu işte yani hem Lord of the Rings'teki o kitaba, o dünya, orta dünyaya olan tutku. Burada da King Kong'a olan tutkusu hissediliyor. Perdeden taşıyor. Ve King Kong bence bu 2005'teki King Kong, Peter Jackson'ın King Kong'u. Hani sinemaya gittiğimizde film izliyoruz ya devasa. O duyguyu veren filmlerden birisiydi bana. Yani hala da güncelliğini koruyor.
Kesinlikle.
Güzel bir film. King Kong'u seviyoruz ama sıradaki <laughs> film Host. Yani izlediğim günü hatırlıyorum. Dedim ki bu ne ya? Bu ne ya demiştim evet.
Evet, Bong Joon-ho işte Parazit'in de yönetmeni.
Amerikalıların uzman olduğu veya Japonların uzman olduğu bir türü alıyor. Yani bütün o canavarla ilgili olan hikayeleri hem o klişeleri kullanıyor hem de onları yeniliyor. Mesela özellikle gündüz vakti bir parkta herkesin dinlendiği bir günde gerçekleştirdiği bir saldırı vardır mesela. Ben hiç asla unutamam o saldırıyı. Canavarın gündüz vakti gerçekleştirdiği saldırı ve aileyledir aslında, bir aileyle ilgili bir hesaplaşmadır o. Bir ailenin verdiği mücadeledir. Çok etkilidir. İyi bir canavar filmi olarak çok iyi çalışır. Ama sonra üzerine düşündüğünde bakarsın ki yepyeni bir canavar filmidir aslında. Alternatif bir canavar filmidir aynı zamanda.
Ya güzel söyledin o aile meselesini. Yani filmi şöyle bir cümleyle özetlesek olur mu? Hani diyorlar ya filmi bir cümle. Yani bir aileyle canavar arasındaki husumet, kan davası, yani peşine düşmeleri inanılmaz ve o gündüz sekansı, o canavarın sudan çıkıp küçük kızı kapıp böyle bir geniş plandan atlar ya suya.
Kesinlikle o. Tam o yani. Hmm.
Mehmet hala aklımda. Bence asıl büyük başarılarından birisi de canavar hiç CGI gibi durmuyor ya. Hakikaten öyle bir canavar <laughs> çıkıp oraya saldırıyormuş gibi. Çok çok başarılı bir canavar filmi. Ben herkese
Güney Kore sinemasının klasiklerinden.
Parazit'ten önce canavar vardı diye. <laughs> Ve sinemanın en karizmatik, en havalı canavarı Alien.
Rakipsiz değil mi?
Değil mi? Bence de.
Yani birinci sırada Alien olmak zorunda. Yani hakikaten orada 1979'daki ilk film, Ridley Scott'ın filmi, bilim kurgu tarihi içinde çok önemli bir filmdir. Yepyeni, yani uzayda aslında onun düşünde uzay gemisi bir tür perili ev gibidir. Bak dikkat etti. Yani onun içerisinden küçücük bir varlık, işte uzaylı bir varlık giderek büyüyen bir canavara dönüşür. Ve o orada yani oluşturduğu tehdit, terör çok etkilidir. Çünkü kaçacak hiçbir yerleri yoktur. Bütün fikir de onun üzerine kurulur zaten. Uzayda her şeyden uzaktasın ve bir canavarla baş başasın. Orada verilen mücadele, Sigourney Weaver'ın ortaya çıkması, bir kadın olarak onunla verdiği mücadele, bütün bunlar her şeyle mükemmel bir filmdir. Mükemmel bir gerilim, mükemmel bir korku filmidir. Aynı zamanda yepyeni bir canavar filmidir. Şunu da anlatır, bilim kurgu açısından da şirketlerin kar için her şeyi göze alabileceğini. Yani o biyolojik silah olarak alınır biliyorsun. O yüzden alt metinleri de çok güçlüdür.
Evet. <clears throat> Yaratıkla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim Alien'la. Sadece şunu söyleyeyim sana. 45 yıldır galaksinin dört bir yanında avlıyor bizi. Bir de herhalde sinema tarihinde yaratık kadar iyi giriş yapan bir <laughs> şey hatırlamıyorum. Öyle unutulmaz bir şey ki.
Doğru söylüyorsun.
Yani hani izlemeyen varsa sürprizini kaçırmayalım.
Evet, değil mi? Filme girişi çok etkileyici.
İnanılmaz. <laughs> Hala bizi korkutuyor.
Doğru.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet.